8 Eylül 2020 Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 1499, ölü sayısı 4. Robert Koch Enstitüsü R değerini 1.12 olarak açıkladı. Bu 100 pozitif vakanın virüsü 112 kişiye bulaştırdığı anlamına geliyor. Yani hastalık yayılıyor. Dünya genelindeki vaka sayısı ise 27 milyon 400 bini geçti. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü dünyanın yeni salgınlara hazır olması gerektiğini söyledi. Bu son salgın değil, tarih bize salgınların hayatın bir gerçeği olduğunu öğretti dedi. Almanya'nın koronavirüsle mücadelede yaşanan deneyimden de doğru sonuçlar çıkardığını sözlerine ekledi. 10 Eylül'de bir Warntag uyarı günü düzenlenecek Almanya'da. Bu sene olmaz dediğimiz çok şey olduğu için insanlar haklı olarak endişelendiler. Acaba bilmediğimiz bir şey mi var diye düşündüler. Ancak bilinenlerin dışında somut bir tehlike bulunmuyor. Bu nedenle panik yapmaya hiç gerek yok. Uzmanlar sadece olağan bir sivil savunma tatbikatı olarak sirenlerin çalacağını dile getiriyorlar. Yani korkacak bir şey yok. Şansölye Angela Merkel sağlık çalışanlarıyla video konferans yoluyla görüştü. Enfeksiyonun büyük ölçüde kontrol altına alınmasında sağlık çalışanlarının rolü çok büyük, sıra dışı bir şey yaptılar dedi Merkel. Gerçekten de hem Almanya'da hem Türkiye'de hem diğer ülkelerde sağlık personeli canla başla çalıştı. Dünya üzerinde binlerce doktor bu nedenle hayatını kaybetti. Biz de en azından mesafe, maske, hijyen gibi böyle basit kurallara uyarak onların işini biraz olsun kolaylaştırmalıyız. Aşı ile ilgili bir haber. Almanya'da Paul Ehrlich Enstitüsü, Profesör Uğur Şahin'in kurucusu olduğu BioNTech ve ABD'li Pfizer firmasının geliştirdiği aşının denemelerine yeşil ışık yaktı. Firma Temmuz ayından beri aşıyı sınırlı sayıda insan üzerinde zaten deniyordu. Eğer bir sorun çıkmazsa Ekim ayında da piyasaya sürebilmek için onay başvurusu yapılabilir. Her şey yolunda giderse sene sonuna kadar 100 milyon, önümüzdeki sene sonuna kadar da 1 milyar 300 milyon aşı üretilmesi söz konusu olacak. Planlamalar bu şekilde, bakalım testler ne şekilde sonuç verecek. Robert Koch Enstitüsü ise antikor testlerine başlıyor. Önümüzdeki haftalarda yaklaşık 2000 kişiye antikor testi yapılacak. Bu test daha önceden koronaya yakalanıp yakalanmadığınızı gösterecek. Bazı bölgelerde yapılan çalışmalarda %7.7'ye kadar antikor tespit edildi insanlarda. Bu çalışmalar hastalığın önümüzdeki dönemdeki seyri hakkında bilim insanlarına fikir verecekler. Gelelim ekonomik etkilerine. Almanya'da yüz binlerce firma korona yardımlarından yararlanmıştı. Başvuru sürecinde milyonlarca avroluk dolandırıcılık yapıldığı ortaya çıktı. Almanya çapında bu nedenle yaklaşık 7000 soruşturma yapıldığı sanılıyor. Başvuru esnasında yalan, gerçek dışı beyanda bulunulduysa soruşturma sonrasında para cezası ve hatta bazı durumlarda hapis cezası almak mümkün oluyor.
Bir taraftan da tabii protestolar devam ediyor ülke genelinde. Bavyera eyaletinde 200'ün üzerinde kişinin katıldığı her türlü gösteride maske takmak mecburi yapıldı. Bavyera Bakanlar Kurulu açık havadaki toplantılara da maske mecburiyeti getirdi. Cumartesi günü Münih'te yine eylem var. Bakalım göstericiler bu karara uyacaklar mı, uymayacaklar mı? Eyalette barlar da belirli şartlar altında 19 Eylül'den itibaren yeniden açılabilecek. Diskolar ve kulüplerse kapalı kalmaya devam edecek. Yaz tatilinin sona ermesinin ardından sınıra yakın otoyollardaki Münih-Nürnberg ana tren istasyonlarındaki korona test bölgeleri istasyonları da 30 Eylül tarihine kadar kapatılacak. Sadece Münih, Nürnberg ve Memmingen havalimanlarındaki test istasyonları faaliyetlerine devam edecekler. Ortaokullardaki derslerde de Bavyera'da maske mecburiyeti var, sürüyor. İdare Mahkemesi bir lise öğrencisinin ders esnasında maske takma mecburiyetine karşı yaptığı başvuruyu reddetti. Öğrenci maske takmak istemediği için dava açmıştı. Mahkeme reddetti. Kararda maskenin virüsün yayılmasını engellemek gibi meşru bir amaca hizmet ettiği, bu nedenle mecburi yapılabileceği belirtildi. Virüs nedeniyle fuarlar gibi büyük etkinlikler de düzenlenemiyor. Dünyanın en büyük kitap fuarı olan Frankfurt Kitap Fuarı da bu sene fuar alanından canlı ve dijital etkinliklerle kitapseverlerin karşısına çıkacak. Normalde fuarı 300 binden fazla kişi ziyaret ediyordu. Bu sefer ekran başında etkinlikler takip edilecek. Yeşiller Partisi de parti kongresini dijital olarak yapacak. 20-22 Kasım tarihlerinde normalde partinin kurulduğu Karlsruhe şehrinde bir buluşma düzenlenmesi planlanıyordu. Korona kısıtlamaları nedeniyle Almanya'da istihdam düştü, işçi maliyetleri arttı. Federal İstatistik Dairesi çalışanların saat başına maliyetinin geçen yılın aynı dönemine göre %5,1 yükseldiğini açıkladı. Maliyetler artıyor ama çalışanların cebine bir şey girmiyor. Bu paralar dönüyor, dolaşıyor. Yine bir şekilde patronlara gidiyor. Diğer ülkelere geçelim hızlıca. Fransa, korona nedeniyle zor durumda olan müzelere 614 milyon avro doğrudan yardım yapılacağını açıkladı. Müzelerin ziyaretçi sayısında %80'e varan düşüşler var. Dünyaca ünlü Louvre Müzesi'nin ziyaretçi sayısı da %80 azaldı. Burada Türkiye'den de çalınan çok sayıda tarihi eseri de görmek mümkün. Birinin hikayesini daha önce anlatmıştım. Fransa bu eserleri iade etmiyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ise Çin'in Uygur Türklerine yönelik baskılarını kınadı. Macron, bunlar kabul edilemez, sert şekilde kınıyorum dedi. İngiltere Sağlık Bakanı geçen hafta görülen vakaların 3'te 1'ini 20-29 yaş grubu arasındaki gençlerin oluşturduğunu açıkladı. Gençler maalesef bu mesafe kuralına çok fazla dikkat etmiyorlar. Hastalığı da hafif belirtilerle geçirdikleri için süper yayıcı konumundalar.
Avusturya'da yaşayan yüzlerce kişi Amerika Birleşik Devletleri'nden korona yardımı aldı. ABD'de kısa süreli çalışanların, hatta ölenlerin bile hesaplar tam olarak kontrol edilemediği için bu parayı aldığı bildirildi. Amerika için çok sorun değil. Nasılsa dolarla ödeme yapıyorlar. Dolar dediğiniz bir kağıt parçası. Federal Rezerve bunun maliyeti sadece kağıt maliyeti kadar. Avusturya'da ayrıca çocuk başına 360 avro bonus da bu hafta ödenmeye başlayacak. Avrupa Çevre Ajansı hava kirliliğine dikkati çekti. AB üyesi ülkelerde yılda 400 bin kişinin bu nedenle öldüğünü açıkladı. Yayımlanan raporda hava kirliliğinin insan sağlığı için en büyük tehdit olduğu belirtildi. Bu konu gerçekten çok önemli ve maalesef göz ardı ediliyor. Hep merkezi yerlerde oturmak istiyor insanlar. İşte yola yakın olsun, iş yerine yakın olsun ama bu durumda da hava kirliliği artıyor. Her nefeste maalesef zehir soluyoruz, özellikle büyük şehirlerde. Koronaya gösterdiğimiz ilginin %1'ini hava kirliliğine gösterirsek bu sorun çözülür. Gözüyle görmeyince insan maalesef bazen hiçbir sorun yok zannediyor. Evet, bugün 8 Eylül örnek bir bürokratın, örnek bir insanın, efsane bir valinin ölüm yıl dönümü. Recep Yazıcıoğlu'nun. Deli dolu bir insandı. Makam odasının kapısına kapıyı vurmadan girebilirsiniz yazdırmıştı. 30'lu yaşlarda kaymakamken dar bütçelerle yaptığı olağanüstü çalışmalarla dikkati çekti. 36 yaşında Turgut Özal Tokat valiliğine atadı. Kenan Evren'in itirazına rağmen Türkiye'nin en genç valisi oldu. Tokat'tan Aydın'a, oradan da Erzincan'a atandı. Büyük depremin ardından Erzincan'ı kısa sürede ayağa kaldırdı. 22 köyü şehre bağlayan bir köprü yaptı. Herkes parmakla gösteriyordu. O esnada görevden alındı. Çünkü emniyet müdürlerinin vali yapılmasını eleştirmiş, polisten vali olmaz demişti. Lafını sakınmazdı. Bürokratları, elitleri, merkeziyetçi sistemi eleştirirdi. Kurtarıcı yoktur. Halk önce kurtarıcılardan medet ummamayı öğrenmeli derdi. Devletin kutsalı olmaz. Kutsal olan insandır, millettir derdi. Kendi çıkarlarını korumak isteyenler önce sistem elden gidiyor, rejim tehlikede derler. Ülkenin dirliği hep menfaatlere çalışıyor derdi. Ankara'da zil çalıp para isteyen sendikalar düzeni tartışmaz, düzen değişikliği istemez derdi. Türkiye'de genel müdürlükler devlet içinde dükalıktır. Bunların bir bayrakları eksik derdi. Sen doğuda 500 askerle gezersen eyvah memleket elden gitti derler. Risk alacaksın kardeşim, başka çaresi yok derdi. Kendisi de korumasız gezerdi. Aydın'a atandığında 4-5 günlük valiyken SSK hastanesiyle ilgili bir şikayet gelmişti. Tebdil kıyafet hastaneye gitti. Acilden girip başhekimi sordu.
Başhekime çıkıp hasta olduğunu ama parasının olmadığını söyledi. Başhekim burası hayır kurumu değil deyince devletin görevi vatandaşına bakmak değil mi diye sordu. Onu tanımadıkları için odadan kovdular. Başhekim ertesi gün görevden alındı. Denizli'deki tüm İngilizce dükkan tabelalarını Türkçe yapmıştı. Cafe diye yazılan kafe isimlerini bile Türkçe K harfiyle değiştirmişti. Gittiği her yerde kendisini halka sevdiren bir devlet adamıydı. Görev alanındaki oligarşilere savaş açtı. Sağcı, solcu, şucu, bucu tanımazdı. Herkese eşit mesafedeydi. Kararlarını hep halktan yana alırdı. Her gittiği bölgede doğal kaynakların çıkarılmasına, doğal sporlara, yeşil alanlara çok önem verdi. 2003 yılında Denizli'den Ankara'ya arabayla yola çıktı. Makam arabasıyla değil, Ziraat Odası Başkanı olan arkadaşının arabasıyla gidiyorlardı. Arabayı şoför değil, çaycı kullanıyordu. Ankara yakınlarında bir duvara çarptılar, istinat duvarına. Vali ve Ziraat Odası Başkanı hayatını kaybetti. Bu olayla ilgili komplo teorileri o gün bugündür dillerden düşmüyor. Denizli Başsavcısı da yıllar sonra bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Onun da makam arabasına kamyon çarptı. Gerçekten kaza mı yoksa cinayet mi kesin olarak bilemeyiz. Ama bildiğimiz bir şey var. Sistemin içinden sisteme isyan eden, kimsenin adamı olmayan, kimseye eyvallah etmeyen bu sıra dışı valinin tavşan korktuğu için kaçmaz, kaçtığı için korkar diyen bu cesur insanın hepimize örnek olması gerektiği. Hoşçakalın.